Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Kastamonu Lahikası'dan okumaya çalışacağım. Bu altmış dördüncü mektup. Bugünlerde iki ince mesele kalbe geldi. Vaktinde kaleme alamadım. O vakit geçtikten sonra o ehemmiyetli hakikatlere birer işaret ederiz diye başlıyor. İkincisi, otuz birinci ayetin işaretinin beyanında yestahibbûnel hayâted dünya bahsinde denilmiş ki, onlar dünya hayatını seve seve tercih ederler. İbrahim suresinin üçüncü ayeti kerimesini Üstad Hazretleri, bu biliyorsunuz otuz üç ayeti kerime var Risale-i Nur'a bakan. Bu asrın bir hassası şudur ki hayatı dünyeviyeyi hayatı bakiyeye bilerek tercih ettiriyor. Bilerek tercih ettirme. Yani kırılacak bir cam parçası baki elmaslara bildiği halde tercih etmek bir düstur hükmüne geçmiş. Ben bundan çok hayret ediyordum. Bugünlerde ihtar edildi ki nasıl bir uzv-i insani hastalansa, yaralansa, sair aza vazifelerini kısmen bırakıp onun imdadına koşar. Öyle de hırsı hayat ve hıfzı, hırsı hayat ve hıfzı ve zevki hayat ve aşkı taşıyan ve fıtrat-ı insaniyede derc edilen bir cihaz-ı insaniye çok esbab ile yaralanmış. Çok sebepler ile yaralanmış. Sair letaifi kendiyle meşgul edip sukut ettirmeye başlamış. Vazife-i hakikiyelerini onlara unutturmaya çalışıyor. Vazife-i hakikiyemiz ise hatırlıyorsunuz, taallüm ile tekemmül. Yani ahseni takvim suretinde yaratılan insanın kendisine verilen vazife. Muhatabı ilahi. Hem nasıl ki bir cazibedar, sefihane ve sarhoşane, şaşalı bir eğlence bulunsa, çocuklar ve serseriler gibi büyük makamlarda bulunan insanlar ve mesture hanımlar dahi, mesture hanımlar dahi o cazibeye kapılıp hakiki vazifelerini tatil ederek iştirak ediyorlar. Öyle de bu asırda hayat-ı insaniye, hususan hayat-ı içtimaiyesi, toplum hayatı öyle dehşetli fakat cazibeli ve elim.
Yani acı bal gibi. Biraz kaçırdınız mı ne olduğunu biliyorsunuz. Fakat meraklı bir vaziyet almış ki insanın ulvi latifelerini ve kalp ve aklını nefsi emmaresinin arkasına düşürüp pervane gibi o fitne ateşlerine düşürttürüyor. Evet, insanın ulvi latifelerini ve kalp ve aklını nefsi emmaresinin arkasına düşürüp pervane gibi o fitne ateşlerine düşürttürüyor. Evet, hayat-ı dünyeviyenin muhafazası için zaruret derecesinde olmak şartıyla bazı umuri uhreviyeye muvakkaten tercih edilmesine ruhsat-ı şer'iye var. Yani mesela ölmeyecek kadar diyor. Hayatın devam etmesi için haram olan şeyden ölmeyecek kadar. Fakat yalnız bir ihtiyaca binaen helakete sebebiyet vermeyen bir zarara göre tercih edilmez. Ruhsat yoktur. Yani insanın hayatını sonlandırma noktasına gelmedikçe ruhsat-ı şer'iye yok. Hele hele başka yerde diyor, suistimal etmemek şartıyla diyor. Bir de suistimal de etmeyeceksiniz. Yani hayatınızı sonlandırma noktasına gelirken suistimal de olmaması gerekir. Halbuki bu asır o damarı insaniye o derece şırınga etmiş ki küçük bir ihtiyaç ve adi bir zararı dünyevi yüzünden. Adi bir zararı dünyevi. Yani basit demek aslında. Adiden kasıt çok aşağılık değil yani. Basit. Elmas gibi umuru diniyeyi terk eder. Yani kırılacak cam, cam parçaları dünya hayatı, e, elmas gibi uhrevi hayat. E niye? E çünkü geçici değil. Sonsuz. Evet, insaniyetin yaşamak damarı ve hıfzı hayat cihazı, hani bazen bizim telefonlar bozuluyor ya, fabrika ayarlarına döndürüyoruz. Maalesef sıkıntı işte burada. Bu asırda israfat ile ve iktisatsızlık, iktisatsızlık. E peki iktisat ne ola ki? Yerli yerinde kullanma. Ve kanaatsizlik. Bu da verilene, Cenab-ı Allah'ın verilene rıza göstermemek. Ve hırs yüzünden. Dört tane şey geldi. İsrafat, iktisatsızlık, kanaatsizlik ve hırs. Bereketin kalkmasıyla ve fakr-ı zaruret, maişet ziyadeleşmesiyle o derece o damar yaralanmış ve şeraiti hayatın ağırlaşmasıyla.
Parantez, bugünlerde herkes aynı şeyden şikayetçi. O derece zedelenmiş ve mütemadiyen ehli dalalet, nazarı dikkati şu hayata celbede ede. Yani muvakkat, geçici, cam parçası hükmündeki hayat. O derece nazarı dikkati kendine celbetmiş ki, edna bir hacat-ı hayatiyeyi, hayatın basit bir ihtiyacını büyük bir mesele-i diniyeye tercih ettiriyor. Ya Allah size kira verecek kadar rızık vermiş. Yok, illa da ev sahibi olacağım. E kira eder gibi öde. Ev sahibine ödeme, kendine öde. Kira öder gibi öde. Bu acip asrın, bu acip hastalığına ve dehşetli marazına karşı Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tiryak misal ilaçlarının naşiri olan Risale-i Nur dayanabilir. İşte o parçalardan bir tanesi. Kastamonu hayatında geçiyor ki Risale-i Nur'un birçok yerinde buna benzer mevzular var. Ve onun metin sarsılmaz, metin sarsılmaz, sebatkar, halis, sadık, fedakar şakirtlere mukavemet edebilir. Öyleyse her şeyden evvel onun dairesine girmeli. E peki bu daire neyi ifade eder? Peygamber, yani başta kelamullah olarak Resulullah Efendimizin o yirmi üç senelik peygamberlik hayatı boyunca o kelamullah'ı bize öğrettiği sünnet-i seniyesi. Yani bir noktada Âli Beyti. O daire. Risale-i Nur bizim o dairenin içine girmemizi sağlıyor. Evet, sadakatle, tam metanet ve ciddi ihlas ve tam itimat ile, tam itimat. Hani bugünlerde birileri güvence arıyor ya, güvence. Özellikle de parantez içinde sigorta müessesesinden arıyorlar. Ne hikmetse. Korku imparatorluğu. Ona yapışmak lazım ki, burayı bir daha alayım. Her şeyden evvel onun dairesine girmeli. Yani kelamullah ve sünnet-i seniyye dairesine girmeli. Sadakatle, tam metanet ve ciddi ihlas ve tam itimat ile ona yapışmak lazım ki o acip hastalığın tesirinden kurtulsun. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ediyoruz. doksanıncı mektup. Evet, aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu Lahikası gene. Bugünlerde Risale-i Nur talebeleri hesabına gayet ehemmiyetli, endişeli bir suali manevi kalbime ihtar edildi. Sonra anladım ki ekser Risale-i Nur talebelerinin lisan-ı halleri bu suali soruyor ve soracaklar. Birden bir cevap ki hatıra geldi. Feyzi'ye söyledim. Dedi hiç olmazsa icmalen kaydedilsin. Endişeli sual. Bu ahir zaman fitnesinde açlık ehemmiyetli bir rol oynayacak.
Onun, onunla ehli dalalet, biçare aç ehli imanı derdi maişet içinde boğdurup hissiyat-ı diniyeyi ya unutturup ya unutturup ya ikinci, üçüncü derecede bırakmaya çalışacak diye rivayetlerden anlaşılıyor. Bu da aynı zamanda hadismiş. Acaba her şeyde, hatta kaht azabında ehli iman ve masumlar için bir veç rahmet ve kaderi ilahi cihetinde adalet olduğu bunda ne tarzda olur? Az önce Hazreti Hüseyin Efendimizle ilgili böyle bir sual vardı ya. Yani nasıl oldu bu iş? Bu sefer de bu kaht, açlık meselesi, yani merhamet sahibi, rahmet sahibi, Rahmanur Rahim dediğimiz bir zat nasıl oluyor şimdi ehli imana böyle bir şey yaşatır? Ve ehli iman, hususen Risale-i Nur talebeleri bu musibete karşı iman ve ahiret hesabına, iman ve ahiret hesabına ne cihetle istifade edip nasıl davranacaklar ve mukavemet edecekler? El cevap. Şu musibetin en ehemmiyetli sebebi küfran-ı nimet ve şükürsüzlük ve nimet-i ilahiyenin kıymetini takdir edememeklikten gelen bir isyan olduğundan. Her birimiz kendi hayatımızda bir takım şeyleri gözden geçirelim. Adil Hakim nimetinin hususan gıda kısmının, hususan hayat noktasında en büyük nimet olan ekmeğin çöp tenekelerini veya kenar köşedeki poşetlere havale ediyorum sizi. Hakiki lezzetini ve en çok ehemmiyetli kıymetini ve nimetiyet noktasında fevkalade derecesini göstermekle hakiki şükre sevk etmek hikmetiyle Ramazan gibi riyazet-i diniyeye riayet etmeyen şükürsüz insanlara bu musibeti verip aynı hikmet için adalet etmiş. Hani az önce okuduk, işin görünen zahiri tarafı veyahut da kader boyutu. Az önceki derste geçmişti. İşin zahiri görünen noktasıyla işin kader boyutu. Ehli iman, ehli hakikat, hususan Risale-i Nur talebelerinin vazifesi. Bu musibetli açlığı Ramazan riyazeti diniyesinin tarzındaki açlık gibi vesile-i iltica, yani biz ne yapacağız? Bu durum çok kötü mü? Hayır. Açlık gibi vesile-i iltica ve nedamet ve teslimat yapmaya çalışmaktır. Ve zaruret bahanesiyle dilenciliğe ve hırsızlığa ve anarşiliğe yol açmasına meydan vermemektir.
Ve aç fakirlere acımayan bir kısım zengin ve bazı ehli maaş dahi Risale-i Nur'u dinleyip, ehli maaş parantezini size atıyorum. Emaret diyor Üstad Hazretleri bir yerde, belki gelir mektuplarda. Yani devlet mamuru, memuru değil de devlet mamuru tabiri vardı. Eskiden böyle kırklı yıllarda. Özellikle bu Kastamonu hayatında Üstad Hazretleri'nin İkinci Dünya Savaşı sıralarında e, konuşulan bir kelimeydi. Niye? Çünkü bir şey geldiği zaman bir menfaat önce devlet memurlarına veriliyordu. Bu mecburi açlık hissiyle açlara merhamete gelip zekatla yardımlarına koşmaktır. Bir parantez daha Üstad kullanıyor. Zekat ve ehvatuha. Arkadaşlarıyla diyor. Ve nefsini güzel yemeklerle şımartan, serkeş eden ve hevesat-ı rezile ve tuğyanlara sevk edip sarhoş eden gençler dahi Risale-i Nur irşadıyla bu hadiseden merdane istifade ederek fuhşiyat ve günahlardan ellerini bir derece çektiği ve nefislerinin zevklerini ve pisliklere karşı galeyanlarını kırdığı vesilesiyle taate ve hayrata girip o hadiseyi kendi aleyhlerinden çıkarıp lehlerinde istimal etmektir. Ve ehli ibadet ve salahat dahi ekser insanların aç kaldığı bu zamanda ve çok karışmış ve haram ve helal fark edilmeyecek bir tarza gelmiş ve şüpheli mal hükmünde ve manen müşterek olan erzak-ı umumiyeden helal olmak için miktar zaruret derecesine kanaat ediyorum diye bu mecburi belaya bir riyazet-i şer'iye nazarıyla bakmaktır. Yani stokçuluk diyorlar ya, kara borsacılık vesaire gibi durumlardan uzak durmak. Kader-i ilahiye karşı şekva ile değil, rıza ile karşılamaktır. Umum kardeşlerime, hususen musibetzedelere çok selam ve selametlerine dua ediyorum. Evet, bu da yüz üçüncü mektubun bir son kısmında bir mütemmim. Aziz kardeşlerim, bu mübarek Ramazan'da dahi geçen Ramazan gibi bu aciz ve zayıf kardeşinize manevi ve uhrevi say ve çalışmalarınızdan zekat miktarınca vermenizi. Yani böyle hizmetin işte dünyanın ağır bastığı dönemlerde Üstad Hazretleri diyor ki hizmete zekat miktarınca destek verin. Bu maddi destek değil sadece. Herkesin kendi kabiliyeti nispetinde bir destek. Ve onun hesabına bir miktar çalışmanızı ve ziyade hüsn zannınız ile ona tahmil ettiğiniz ağır yüke o cihette yardımınızı pek çok rica ederim.
Derdi maişet sersemliğiyle ekser halk ahiret işlerine ikinci derecede bakmalarından. Yani bu isteği niye Üstad Hazretlerinin açıklıyor kendisi de. Derdi maişet sersemliğiyle ekser halk ahiret işlerine. Yani biraz toplum hayatında şöyle din, iman, adalet, hak, hukuk, ibadet konularını açtığınızda ya bırak görüyorsun ortalıkta başka şeyler var. Derdi maişet sersemliğiyle ekser halk ahiret işlerine ikinci derecede bakmalarından ehli dalalet istifade edip onları avlıyorlar. Risale-i Nur şakirtleri kanaat ve iktisat düsturlarıyla bu manevi hastalığa da mukabele ederler inşallah. Umum kardeşlerimize ve hemşirelerimize birer birer selam ve dua ediyoruz. Evet, bu da yüz on dördüncü mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, size üç noktayı beyan etmeye kalpte bir ihtiyaç oldu. Ben ikinci noktayı okuyacağım inşallah. İkinci nokta, bu dehşetli ihtikardan çıkan kaht ve gala ve açlık ve zaruret. Yaşamak damarını şiddetle yaralandırıyor. Bu yara hissiyatı ulviye-i diniyeyi bir derece susturmaya vesile olup, hissiyatı ulviye-i diniye, o dinin içindeki ulvi hisler. Yani neye bakıyor? Hakaik-i imaniyeye bakıyor ve hakikat-i İslamiye'ye bakıyor. Ehli dalalete yardım ediyor. Herkes midesini düşünmeye başlıyor. Bu mide meselesi de enteresan. Biliyorsunuz kuvve-i zayika görünüşte midenin kapıcısı. Fakat insanın mideleri o kadar çok ki. Çünkü kuvve-i zayika sadece dilde değil. İnsan külliyet kesbettiği için, bütün esma ve sıfatı ilahiyeye mazhar olduğu için sesinden, görüntüsünden, dokunmasından vesairesinden. Herkes midesini düşünmeye başlıyor. Kalp hakikatten ziyade ekmeği düşünüp, ki Üstad Hazretleri ne diyordu? Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam. Hürriyet neydi? Hurriyetün, hurriyetün, atiyetir Rahman. Rahman'ın bir hediyesiydi. Vesilesi ne? İman. Herkes midesini düşünmeye başlar. Kalp hakikatten ziyade ekmeği düşünüp hayata, yaşamaya yardıma koşup vazife-i hakikiyesini ikinci derecede bırakır. Buna karşı Risale-i Nur şakirtleri bir uzun Ramazan nazarıyla bakıp, bir uzun Ramazan nazarıyla bakıp kefaret-i zünub ve bir riyazet-i şeriyeye çevirebilirler.
Yani hatalarımıza, yaptıklarımıza bir kefareti zunup veya riyazeti şer'iye. Hani tasavvufta biliyorsunuz nefsi tezkiye etmek için aç bırakmak gerekiyor. Ramazan Risalesi'nde hatırlayın. Cenab-ı Allah nefse her türlü azabı vermiş. Aa, ene ene ente ente. Ne zaman ki aç bırakmış, yani mahrum bırakmış. Ente Rabbir Rahim, ene abdikel aciz. Alenen naksı sıyamla Ramazan'ın hürmetini kıran bedbahtlara gelen o musibet masumları da incitir. Fakat Risale-i Nur şakirtleri ve masumları o musibete lehlerine döndürüp hayırlı bir riyazete kalbederler, kanaat ve iktisatla karşılarlar. Evet, yüz on sekizinci mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben pek kati bir surette ve bine yakın tecrübelerim neticesinde kati kanaatim gelmiş ve ekser günlerde hissediyorum ki, Risale-i Nur'un hizmetinde bulunduğum günde o hizmetin derecesine göre kalbimde, bedenimde, dimağımda, maişetimde bir inkişaf, inbisat, genişleme, ferahlık, bereket görüyorum. Hem oradayken hem burada çok kardeşlerimden aynı haleti hissettim ve ediyorum. Ve çokları itiraf ediyorlar ki biz de hissediyoruz derler. Hatta size geçen sene yazdığım gibi benim pek az gıda ile yaşadığımın sırrı o bereket imiş. Hem İmam-ı Şafii'den radıyallahu anh'tan rivayet var ki halis talebe-i ulumun rızkına ben kefalet edebilirim demiş. Çünkü rızıklarında vüsat ve bereket olur. Madem hakikat budur ve madem halis talebe-i ulum ünvanına Risale-i Nur şakirtleri bu zamanda tam liyakat göstermişler. Elbette şimdiki açlık ve kahta mukabil Risale-i Nur hizmetini bırakmak ve zaruri maişet özrüyle zaruri maişet özrüyle maişet peşine koşmak yerine en iyi çare şükür ve kanaat ve Risale-i Nur talebeliğine tam sarılmaktır. Evet, her tarafta bu derdi maişet herkesi sarsıyor. Ehli dalalet bundan istifade eder. Ehli diyanet de, ehli diyanet de dindar insanlar yani, avam-ı müminin, ehli dalalet bundan istifade eder. Ehli diyanet de kendini mazur bilir, zarurettir ne yapalım der. Demek ki Risale-i Nur şakirtleri bu açlık ve zaruret musibetine karşı yine nurla mukabele etmeli. Her şakirdin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, Hani Üstad Hazretleri diyor, diğer mesleklere veyahut da dünyaya çağıran çoktur. Binlerdir diyor onların yardımcıları. Fakat buna, bu mesleğe, Risale-i Nur'a hizmet eden azdır diyor. Evet, her şakirdin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, belki başkasının imanlarını da muhafaza etmekle etmeye mükelleftir. O da hizmete ciddi devam ile olur. Size yazmıştık ki muarızlara adavetle mukabele etmeyiniz. Mümkün olduğu kadar ehli takva, ehli ilme karşı dostane vaziyet alınız. Fakat bu noktaya dikkat ediniz ki Risale-i Nur'un zararına ve şakirtlerinin salabet ve metanetlerine ilişecek bir tarzda daireniz içine sokmayınız. Öyleler niyet-i halise ile girmezse, halis bir niyetle girmezse belki fütur verirler. Eğer enaniyetli ve hoşfur, hotfuruş ise, enaniyetli ve hotfuruş ise Risale-i Nur şakirtlerinin metanetlerini kırarlar. Nazarlarını Risale-i Nur'un haricine çekip dağıtırlar. Şimdi çok dikkat ve metanet ve ihtiyat lazımdır. Evet, yüz otuz altıncı mektup inşallah. Bu da son. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddet maddi ve manevi kıştaki gala ve varlık içinde kaht ve derdi maişet fukaralara ağır basması cihetinde. Ekseri fakirül hal olan Risale-i Nur şakirtlerinin bu dehşetli hale karşı sarsılmaları ve tesanütleri bozulması ihtimaliyle ziyade endişe ediyordum. Sizler her zamandan ziyade bu fırtınada tesanüdünüzü ve ittihadınızı ve birbirinin kusuruna bakmaması, birbirini tenkit etmemesi, Risale-i Nur'un vazife-i kutsiye-i imaniyesi hesabına mükellef ve muhtaçsınız. Sakın birbirinizden gücenmeyiniz ve tenkit etmeyiniz. Yoksa az bir zaaf gösterseniz ehli nifak istifade edip sizlere büyük zarar verebilirler. Derdi maişet zaruretine karşı iktisat ve kanaatle mukabele etmeye zaruret var. Menfaat-i dünyeviye çok ehli hakikati, ehli tarikatı dahi bir nevi rekabete sevk ettiği için endişe ederim. Derdi maişet zaruretine karşı iktisat ve kanaatle mukabele etmeye zaruret var. Menfaati dünyeviye çok ehli hakikati, Ehli tarikatı dahi bir nevi rekabete sevk ettiği için endişe ederim. Risale-i Nur şakirtleri içinde şimdiye kadar bu cihet onları zedelememiş. İnşallah yine zedelemez. Fakat herkes bir ahlakta olmaz. Bazıları meşru dairede rahatını istese de itiraz edilmemeli. Meşru daire. Zarurete düşen bir şakirt zekatı kabul edebilir. Risale-i Nur'un hizmetinde hasr vakit eten rükünlara ve çalışanlara zekatla yardım etmek de Risale-i Nur'a bir nevi hizmettir. Hem yardım edilmeli. Hatta Üstad Hazretleri Medresetü Zehra'nın gelirini soruyorlar münazaratta, hatırlarsınız. Siz diyor Şafii ve Hanefisiniz. Zekat diyor. Ve ehavatuha, gene arkadaşları. Fakat hırs ve tama ve lisan-ı hal ile istemek olmamalı. Hırs, tama ve lisan-ı hal ile istemek olmamalı. Yoksa ehli dalalet ki hırs ve tama yolunda dinini feda etmiş, onlar nazarında kıyası bin nefs cihetiyle Risale-i Nur'un bir kısım şakirtleri dahi dinini dünyaya alet ediyorlar diye çirkin bir ittiham ile taarruzlarına meydan açar. Sizler ara sıra ihlas ve iktisat lemalarını ve bazen Hücumat-ı Sitte Risalesini, şeytanın hücumları, mabeyninizde, aranızda beraber okumalısınız. Sizin şimdiye kadar fevkalade sebat ve metanet ve tesanüt ve ittifakınız bu memlekete medar-ı iftihar olacak ve istikbalini kurtaracak derecededir. Dikkat ediniz, bu yeni fırtına sizin tesanüdünüzü bozmasın. Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.